Merhaba arkadaşlar, ben Tolga Çolak. Bugün L G V yirminin lansmanına geldik. L G V yirmi Türkiye'de tanıtıldı. Ee, şu anda karşımda gördüğünüz kutuyla beraber satışa sunulacak. Bu kutu sınırlı sayıda olacağı için, e, henüz adet belirtilmedi lansmanda. Fakat, e, belli bir miktarda kullanıcı bu L G V yirmiyi aldığı zaman bu kutuyla satın alabilecek. Kutunun içeriğinde neler var derseniz hemen şöyle bir hızlıca bakalım. Bang and Olufsen'in H üç model bir hi-fi kulaklığı çıkıyor. L G G beşte gördüğümüz, daha öncesinde G beş ile tanıştığımız üç yüz altmış Cam var burada arkadaşlar. L G üç yüz altmış Cam'i de bu kutuyla beraber satın alabiliyorsunuz. Daha doğrusu satın aldığınız kutunun içerisinden çıktığını söyleyebilirim. Bir de yine G beş ile tanıştığımız L G Hi-Fi Plus, e, bir ses modülü var. Ses modülüyle beraber geliyor. Kutu içeriğinde bu şekilde arkadaşlar. Kutunun dışında ayrıyetten bir de telefonumuz var tabii doğal olarak. Şöyle hemen geliyorum ben. Biraz daha burada ışık daha iyi olduğu için. Şöyle bir tasarımdan başlayalım. Tasarım kısmında alt ve üst tarafta gördüğünüz gibi biraz kavis yapılmış. Bu kavis, e, telefonun inceltilmesine de bir miktar yaradığını söyleyebilirim. Arka kapağı şuradan da çıkmış gerçi. E, belirteceğim onu da. Arka kapağı çıkartılabiliyor. üç bin iki yüz miliamperlik bir bataryası var. Bu bataryayı çıkartıp takabiliyorsunuz arkadaşlar. Arka tarafı alüminyum. Bu alüminyum gövdeyle beraber hemen şöyle baktığımızda bir adet parmak izi sensörümüz, geniş açı ve dar açı olmak üzere çift kameramız yüz otuz beş derece ve yetmiş beş derecelik açılara sahip. Hemen yanında, e, çift True Tone diye adlandırılan L E D flash'ımız ve lazer fokus sensörleri bulunuyor. Cihazın alt tarafında bir adet kulaklık girişi, hoparlör ve mikrofon bulunuyor. Cihazda tam üç adet mikrofon bulunuyor. Bu üç adet mikrofon sayesinde hi-fi kalitede ses kaydı ve video kaydı yapabiliyorsunuz. Bir tanesi şu altta gördüğünüz mikrofon yuvası, diğeri şurada hemen üst tarafta görebileceğiniz üzere. Diğeri de arkadaşlar hemen şurada üst tarafta ahizenin yanında bulunan, e, bir mikrofon var. üç tane mikrofon bulunuyor cihazımızda. Bu bir ön incelemeden daha çok biraz detaylı inceleme gibi olacak. Ama, e, daha detaylı incelemesi yakında gelecek arkadaşlar cihaz teste çıktığı zaman. Tasarımını beğendim. Arka kapağı dediğim gibi çıkabiliyor. Hatta şöyle göstereyim. Cihazın arka kapağını şöyle yan tarafında bulunan bir tuşla çıkartabiliyorsunuz. Şuradaki tuş yardımıyla. Şöyle hemen ben basıp çıkartıyorum size. Gördüğünüz gibi arka kapağını tek tuşla çıkartabiliyorsunuz. Pili değiştirebiliyor. Ee, değiştirilebilen bir üç bin iki yüz miliamperlik boyutunda bir bataryası var arkadaşlar cihazda. Evet, hemen menü arayüzünden devam edelim. Ee, menü arayüzü biraz daha değiştirilmiş. Hemen şöyle görebileceğiniz üzere. G beşte kullanılan arayüze biraz daha yenilikler gelmiş. Üst taraftaki o hızlı başlatma menüsü falan, oradaki tasarımlar değiştiğini belirtmem gerekiyor. Teknik özellik tarafında hemen şuradan da görebileceğiniz üzere Şöyle telefon eğer yerinde sabit durarsa, ki durmadı bir türlü. beş nokta yedi inçlik, şuradan da göstereyim ben size. beş nokta yedi inçlik Quad H D, Q H D dört K'lık bir ekranımız var. Ee, I P S bir panel kullanılmış burada. Corning Gorilla Glass dört ile kullan-, korunuyor bu panelimiz. Ee, iki bin beş yüz, pardon dört K dedim ben. iki K'lık bir ekranımız var. beş yüz on üç P P I'lik bir çözünürlüğe sahip. Üst tarafta ikinci bir ekranımız var. Daha önce V onda da vardı bu ekran. Ee, iki nokta bir inçlik yüz altmışa bin kırk piksel çözünürlüğe sahip iki nokta bir inçlik bir ekranımız var. Bu beş nokta yedi inçlik boyutun aslında, e, elde biraz büyük kaldığını söyleyebilirim. Ben genelde beş inç, beş nokta hani iki inçlik boyutları daha çok tercih eden birisi olarak beş nokta yedi inçin biraz büyük kaldığını söylemem gerekiyor. E, donanım tarafında arkadaşlar, e, cihazda Snapdragon sekiz yüz yirmi işlemcisi kullanılmış. Bu L G G beşte gördüğümüz işlemcinin aynısı olduğunu belirttiler. Daha henüz teknik özelliklere detaylı bakamadığım için hani net bir fark olup olmadığını söylemiyorum. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızayla geliyor. altmış dört gigabaytlık dahili hafızanın yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, Android yedi sıfır Nougat ile geldiğini düşünürsek de dört gigabaytlık bir RAM yeterli gelecektir size. Ee, kamera tarafında şöyle bir değişiklik oldu. V onda, bir önceki nesil V onda arkadaşlar, e, ön tarafta çift kamera vardı. L G burada tek kameraya yer vermiş. Onun yerinde arka tarafta çift kamerayı kullanmış. Şöyle ben ekranın da parlaklığını kısacağım biraz. Çok fazla parladığı için. Ee, dediğim gibi kameralar değişti. Arka tarafta yüz otuz beş derecelik bir tane geniş açılı kameramız, bir tane yetmiş beş derecelik normal, e, bir açıya sahip olan kameramız yer alıyor. Ön tarafta da yüz yirmi dereceye kadar çekim yapabilen bir ön kameramız var. Tek kamera üzerinden sanal olarak, e, geniş açı ayrımı yapabiliyorsunuz. E, yine V onda da olan ve V yirmide de bu özellik devam eden manuel video ayarları burada da devam ediyor. Şöyle ben hemen telefonu koyarak size göstermeye devam edeceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, gerek ses ayarları gerekse de, e, fokus gibi birçok ayar, ayarı video kısmında manuel olarak yapabiliyorsunuz. Diyafram açıklığı, I S O değeri, fokusunu ve, e, ışık ayarını yapabiliyorsunuz. Ayrıca şu cihazda şöyle bir özellik daha var. Onu da belirtmem gerekiyor. Ona hemen şöyle ayarlara gireyim. Hi-Fi diye bir seçenek var manuel video modundayken. Hi-Fi seçeneğini aktif hale getirdiğiniz andan itibaren arkadaşlar şurada bir tane mikrofon ibaresi yer alıyor. Bu mikrofon ibaresini tıkladığınız anda şöyle hemen kamerayı tekrar elime alacağım. Biraz ters elimde kaldı. Heh, şöyle yapalım. Bu Hi-Fi kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar ses ayarı yapabiliyorsunuz. Yani video kaydında hangi alanda, hangi kilohertzde veya hangi desibeldeki sesleri kayıt edeceğini seçebiliyorsunuz. yirmi dört bit, e, kırk sekiz kilohertz'e kadar E, hi-fi kalitesinde ses kaydı yapabiliyor. E, bu manuel video ayarlarını ben oldukça beğeniyorum ve onda oldukça da memnundum bu ayarlardan. V yirmide de bu özelliğin devam etmesini beğendim. Ee, tek eksisi dediğim gibi e, öndeki çift kamera olmayışı. V onda daha önce görmüştük çift kamerayı. Keşke V yirmide de devam etseydi diyorum. V yirmi videosunu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.